Şöyle bir şey var efendim, iki gündür ben bir şiir üzerinde yoğunlaştım. Kendi kendime şair oldum. Ee, bir şiir yazdım. Umarım, umarım sizler de beğenirsiniz. Gerçi senin yanında okumak hakikaten çok zor olacak. Programdan önce bir denedim. Ben beğendim okurken. Hatta uşaklar da alkışladılar. Ağabey iyi oldu. E şimdi Mehmet'in yanında okumak da e, hakikaten çok zor bir e, iş olacak benim için. Samet Hocam sendeyiz.
Ama e, sevgili Celal, şiir şöyledir yani yaşamak lazım. Okurken yaşamak, hisseder, hissederek ve karşıya hissettirerek. O, o duyguyu geçirirsen abi muhteşem.
Vallahi hepsini ben bilerek yazdım.
Hadi bismillah.
Tamam.
Dinleyelim. Ben de merak ettim.
Hatta iki günde iki günde zorla tamamladık. Ee, o zaman ne diyelim, izleyici, izleyicilerimizin beğenisine sunalım.
Evet.
Ne dedik efendim? Gitmeyeydiz belki, belki şehir olurduk diyoruz ve Samet hocamız. Gitmeyeydiz belki şehir olurduk. Yıllardır aş dediz, iş dediz, terk ettiz hep sılayı. Ne gideni durdurabildik, ne de burada kalanı. Bırakıp gittiz çifti, çubuğu, çayır tarlayı. Ot mahzun kaldı, tarlalar sahipsiz. Gitmeyeydiz, gitmeyeydiz belki, belki şimdi şehir olurduk. Gittiniz de sanki çok mu mutlu oldunuz? Gene AŞKALE dediz, yandız, tutuştuz. Burada kalaydınız ne olurdu ki? Sanki aç kalırdınız. Ezeler unutuldu, bibiler masum kaldı. Gitmeyeydiz, ola gitmeyeydiz, belki şimdi şehir olurduk. Köyler hep boşaldı, daha baykuş bile konmuyor. Bıraktığınız evler, melekler hepsi yerine bir. Yerinize gelenler de benlem ki vallahi hiç kıymet bilmir. Emirler masum kaldı, dayılar unutuldu. Gitmeyeydiz, ola gitmeyeydiz, belki, belki şimdi şehir olurduk. Hep bir mahanaz oldu gitmek için Aşkala'dan. Oysa ki hep doluydu kilerler. Paylaşırdık konuyla, komşuyla. Karasan çayı da kurumuş. Yetişmir karasuya. Paharlar unutuldu, gözeler masum kaldı. Gitmeyeydiz, gitmeyeydiz belki şimdi, belki şimdi şehir olurduk.
Hasretlik, özlemlik dağ gibi. Hiç kendinizi kandırmayın. Ben bilirim çok göresmişsiz, yüreğinizi, yüreğinizi dağlamayın. En azından yazları gelin. Bizi iyice sahipsiz bırakmayın. Mezarlar unutuldu, hısımlar masum kaldı. Gitmeyeydiz, ola gitmeyeydiz, belki şimdi şehir olurduk. Hele, hele neler yazacağım, vallah neler yazacağım. Mevki makam sahiplerine çok göç verilir, kimseyi tutamırıq Aşkala'da. El atın buralara, yoksa geldiğinizde boş boş bakarsız, bomboş kalmış sokaklara. İhtiyarlar unutuldu, gençlerimiz masum kaldı. Gitmeyeydiz, gitmeyeydiz şimdi, belki, belki şehir olurduk. Birer ikişer gittiz, hiç arkasına bakmadan, ata, dede, kısım, akrabaya, eşe, dosta doymadan. Yetmedi, tek tek kapandı kurumlar. Hep dedik nasipten. Bankası, madeni, çimentosu, ses gelmir Tugay'ından. Dilsiz yüreğimde hüzünler, dilsiz yüreğimde hüzünler tökülür kalemimden. Hiçbiriz, hiçbiriz gitmeyeydiz ve hiçbiri gitmeyeydi. Şimdi belki de, ola, ola şimdi belki de vallahi şehir olurduk. Çok teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için. Sevgili Mehmet'im, dedim ya, aslında çok şey var yazacak. Elə ufaktan ufaktan, ufaktan ufaktan yazdık. Kıyıdan kenardan, kimseyi incitmeden. Ee, sabır gösterdiniz, beni dinlediniz. Öncelikle değerli